Kızlar, bakın burada ne var? Emlakçıyı arıyor. Ara çocuğum, ara emlakçıyı ara. Bunlar karşıya taşınırsa iki ay sonra tımarhaneye kapatırlar babanızı.
Anneanne, kimmiş onlar?
Hah. Bilmem. Tanışınca kendin sorarsın. Al bak. Hepsine bakma kız. Biraz da kardeşine kalsın.
Yani.
Sen sıranı bekle. Soldaki de fena değilmiş hani.
Ya ver de birazcık da ben bakayım.
Ver, baksın kız.
Ver.
Günaydın. Ne o? At yarışı mı izliyorsunuz?
Şu çocuklar galiba karşıki daireye taşınacaklar.
Aa. Ah, çekil çekil. Ver ver ver. Anniş. Çıtır. Çıtır. Anneciğim, eniştem bunları bir görse kesin kalp krizi geçirir. Şık şık şık.
İnşallah, inşallah. Çok hoş. Bak kümesi de var kümesi.
Yalnız benim karnım acıktı ya. Kahvaltı yapmıyor muyuz anneciğim?
E kül kedisi hazırlamıştır herhalde. Kül kedisi! Kahvaltı hazır mı?
Kahvaltı hazır. Hmm. Ne oluyor burada? İki hoş, boş çocuk. <laughs> Nasıl espri anneciğim?
Hadi kızlar kahvaltıya, hadi hadi bırakın bırakın.
Geliyoruz anne, bir dakika.
Efendim?
Geldi mahalle baskısı.
Ah, kesin kan gövdeyi götürecek. Bakamayacağım.
Ne oluyor lan burada? Ha?
Ee, babacığım, hiçbir şey olmuyor.
Nereye bakıyorsunuz siz?
Babacığım, hiç öyle bakıyorduk. Bunlar gene bir dümenler çeviriyorlar.
Kardeşim o dürbünlerle nereye bakıyorsunuz siz lan?
Ay hiçbir yere bakmıyorlar be. Rahat bırak çocukları. Yeni komşularımıza bakıyoruz.
Yeni komşular mı? Yeni...
Evet, çok yakışıklılar.
Teyzeciğim.
Ne komşusu lan?
Yok canım, yok yok yok.
Çekilin bakayım. Bir dakika çekil, çekil.
Yok babacığım yok.
Kızım çekil dedim. Çekil dedim, geç tarafa. Kim lan bu bre? Ha? Bunlara mı bakıyorsunuz?
Aa.
Girin lan içeriye. İçeriye girin, beni delirtmeyin.
Tamam hadi kızlar, hadi hadi kahvaltıya.
İçeriye girin, beni delirtmeyin.
Hadi hadi hadi.
Bravo anne. Torunlarına ne güzel örnek oluyorsun. Bravo. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyor? Ne bakıyorsun? Git ayakkabımı getir.
Hasta.
Abi hayırdır, kim bu adam ya?
Yok canım ya, o bizim mahallenin aslan abisi. Neyse işte dairemiz burası gençler. Dairemiz iki oda bir salon salomancı planındadır. Yerler taş, Pencerelerde fimofendir. Gördüğünüz gibi olduğu gibi de komple eşyalıdır yani.
Ne kadar demiştin abi kirasına?
Bu çok kolay ya. Kira yedi yüz elli. Yalnız artı iki ay peşin, artı bir depozito, bir tane de komisyon alırım. Komisyonu kendime alıyorum.
Vallahi tamam tutalım. Tutalım abi.
Çok güzel karar. Şahane bir karar verdiniz. Çok güzel muhit, çok güzel bir ev tuttunuz. İşte görüyorsunuz zaten. Harika. Ne diyelim, hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Mersi bok diyorsunuz kardeşim. Peyamiciğim ben bu evin kaporosunu sana peşin bırakıyorum. sekiz yüz lira getirdim yanımda. Sen bu evi bana kiralıyorsun kardeş. Oradan da ilanı indiriyorsun. Aslan abim tutmuştur diyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii cırt diye alır atarım ben o ilanı. Hiç sorun değil.
Abi ne yapıyorsun? Evi biz tuttuk.
Ha, evi siz tuttunuz da kaparayı da Aslan abi verdi sekiz yüz lira. İşte sekiz yüz lira. Bak bak.
İyi de abi biz ama önce...
Ya iyi de mi de abi diye şimdi ben size sakin sakin davranıyorum kardeşim. Bir şiddet uyguladım mı? Sen beni tanıyor musun birader? Ben buranın sakinlerindenim. Bak sakin sakin konuşuyorum yani. Sen bu arkadaşları kan çıkmadan bu Gençler Birliği tayfasını ufak ufak buradan yok et istiyorsan Peyami. Hakikaten elimden bir kaza çıkacak yani. Hem bir kiralıyorum hem de laf söylüyorlar. Olmaz.
Tamam abi ne yapıyorsan yap ya, tut evi.
Sağ ol kardeşim. Hadi ufak ufak çıkın kardeşim siz. Bak çok fazla sinirlenmeyelim. Bir gün üç tane çocuğun olursa ne dediğimi anlarsın. Anlatabiliyor muyum?
İlk biz geldik ya.
Ulan git dedim mi git işte.
Aa, bak nasıl kaçırdı çocukları. Şehir eşkıyası. Kim bilir ne yaptı çocuklara.
Kaçacaklar tabii. Aslan babam benim. Kim bilir ne yaptı lavuklara.
Belki de onlar babana bir şey yapmışlardır Ömercik.
Ya anneanne yapma ya.
Ergen telaşı biliyor musun bunlar? Yatıracaksın odunla yani. Kardeşim şurada bak beş tane kız oturuyor. Ev verilir mi yani bekara?
Yok verilmez tabii canım.
Güzel de ev yapmışsın Peyami. Bak haberim yok bundan.
Yalnız abi benim adım Feyami değil. Faidar, Faidar, Faidar.
Ha sözüm ona düzelttim, ben yanlış söylüyorum öyle mi? Oğlum sen aptal aptal diyorsun. Peyami'ye Peyami diyorsun. Faidar'a da Haydar diyor. Senin gerçek ismin ne ben çözemedim ki ya.
İşte Faidar, Feyami, Faidar.
Ya Haydar kardeşim anahtarı verir misin? Bak Türkçe böyle konuşulur. Hadi kardeşim. Biz bir bakalım şuraya. Tuvalet dışarıda mı?
Yok yok, tam şöyle gidiyorsun, koridoru geçtikten sonra solda şu uzun koridor var ya, onun en solundaki tuvalet, onun karşısındaki yatak odası, arkada da bir tane küçük karanlık odası var.
Baba.
Kahveye gidiyorum, döneceğim.
Peki tamam.
Sevindirik oldu sersem.
Haydi bana müsaade. Singapur'dan bir şey isteyen var mı?
Pişmaniye.
Sabahları öyle komik oluyorsun ki anne, hiç gidesim gelmiyor.
Cücü.
Buyurun benim.
Bu sabah pek bir güzelsin maşallah.
Çok mersi, her zamanki halim.
Bu kadar güzel, bu kadar hoş ama hala bekar.
Mersi. Anneciğim, bazen iltifat mı ediyorsun yoksa dalga mı geçiyorsun anlayabilmiş değilim.
Fifty fifty. Fifty cent, fifty cent.
Oh yeah, oh yeah. O zaman e, elliyi, ilk elliyi alıyorum ve Jülide ön kapıyı kullanıyor. Aranızdan ayrılıyor. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederim. Jülide uçar. Kalkmayın, kalkmayın teyzem, hiç öpmeyin beni. Zaten ben insan değilim. Sevgisizim ben.
İyi uçuşlar aşkım.
Oh, annem, yeğenlerim, ablam. Auf Wiedersehen. Goodbye. Hoşça kalın.
Ay çok şeker kız.
Anneciğim hazır babam da yokken biz kaçalım.
Aa, saçmalama Ayben. Babanın işi belli olmaz. Her an gelebilir.
Ya gelmezse?
Ay, olmaz dedim anne. Sen bu işe karışma.
Ama anneciğim üç gün sonra benim doğum günüm yani.
Evet. Üç gün önceden doğum gününü kutlamaya başlamak lazım.
Doğru aslında. Üç gün sonra salıya denk geliyor.
Hı, hazır bugün tatilken biz de arkadaşlarımızla kutlayalım. Ha? Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Ay tamam peki. Bakın ama yakalanırsanız benim haberim yok ha söyleyeyim.
<laughs> Annem. Tamam yok. Süpersin. Hadi gidelim koş. Hadi kalk kalk kalk. Annem.
Benim güzeller güzelim hadi.
Ay yavruşlar.
Ne güzel. Ay bakarız, koş koş.
Anne ne yapacağım ben bunlarla?
Çok efemine bunlar çok. Hep sizin yüzünüzden siz şımartıyorsunuz.
Erçik.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.